Hızlı bir şekilde yaprak budaması nasıl yapılır? Şöyle gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi biz genelde teknik olarak göstermek için yavaş yavaş gösteriyoruz ama yavaş yavaş yaparsanız bu seranın içerisinden çıkamazsınız. Onun için hızlı bir şekilde gözle kontrol edip ve yaprağı hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi budamak gerekiyor ve şurada ben göstereyim zaten bizim anlattığımız gibi şöyle bakın, yapraklar bizim anlattığımız gibi budanmış. Ablalarımız işini hem hızlı hem düzgün yapıyor bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi ne tarz yapraklar almışız. Bakın şu şekilde yaralanmış yaprağı. Ne tarz yapraklar almışız. Bakın eski yapraklar. Bakalım şuradan çekeyim, ne tarz yaprak almışız. Gene eski yaprak arkadaşlar. Bu miadını doldurmuş. Daha genç yaprağa fırsat vermemiz gerekiyor.